Herkese merhaba. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Barış Baktaş, boğanma haberlerinden sonra ilk kez konutu. G L M ve bebeğim. T M detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden N C kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylamayı unutmayın, ne okteak ederiz. Oyuncu Barış Baktaş, hem ekrandaki sağlam performans ile hem de zel hayatındaki durağıyla B Y K bir hayran kitlesine sahip. Özellikle son yıllarda yer al projelerle Bayar S N Perinleyen Baktaş, bu kez kariyerinden değil, zel hayatında yayat. Zorlu bir sireten bahsediyor. Geçtiğimiz haftalarda E I G L M Bakta tatan boğanma haberi magazin dünyasına bomba gibi D M. İftin A Y R L hayranlar N Ok ve Zentye Bomutu. İftin R N K bir evlilik yayatdanken. Bu ani A Y R L K haberi doğal olarak B Y K yan kuyandre'de. Uzun süredir sessizliğini koruyan Barış Baktaş, yanananlardan sonra sonunda ilk kez konutu. Kesa ama duygusal sözleri, eski eyi ve K K O'lar ile olan Ba N A K A ortaya koyuyordu, Gülüm ve bebeğim. Barış Baktaş ile Gülüm Bakta ne evliliği, magazin dünyasında Allimat K bir dinginlikle devam etti. Eğlence dünyasındaki G R N R ilakilerde tipik olan İniyakiyalardan, tartamalardan ve duygulardan uzak bir hayat yayan ift. Y L'ler N C E sade bir T R'ne evlendi. Daha sonra K K O'lar N N domuyla aile olman ne sevincini yayan ift, zellikle. Sosyal medyada paylaştıkları duygusal anlarla B Y K beğeni toplat. Ancak zamanla bu mutluluk yerini sessizliğe bırakmaya balat. İlk birlikte geranmeyi bıraktı. Ve yava yava kara L K L sosyal medya paylaşımlar nesildi. T M bu iyaretler. A Y R L N aslında sessizce gerektiğini gösteriyordu. Boğanma haberi resmiyet kazandığında ise halk in B Y K bir aok oldu. Barış Baktaş gibi sakin ve aile odaklı bir kişiden gelen bu haber, hayranlar ne ve meslektaşlar ne derinden etkiledi. Ancak Baktaş, bu süre boyunca olabildiğince sessiz ve saygılı kalmayı tercih etti. Hiçbir akılama yapmadı veya derginin kameralarına yansıyan sorular yanıtlamadı. Bu arada herkes onun sessizliğinin saygıdan kaynaklan ne varsaydı, bu dance son akılaması ile doğrulandı. Barış Baktaş Bovan K'tan sonra ilk kez konuatunda kelimelerini dikkatlice seti.
Duygusal ama sade bir ifadeyle konutu, "Gülüm ve bebeğim. Hayat mene en değerli ayları onlar. Ne olursa olsun. Birbirimize duyduğumuz saygı kırılamaz. Ailemizin yapısı değişme olabilir, ancak sevgimiz. Özellikle oğlumuza olan sevgimiz her zaman kırılamaz olacak." Bu sözler, bir yandan ayrılığına gerektiğini kabul etmeye bir adam ne samimiyetini gösterirken, diğer yandan eski eşine duyduğu saygıya, onun anneliğine duyduğu takdiri ve her